Arkadaşlar merhabalar, yine bir tütün tadım testi videosuna hoş geldiniz. Bugünkü tadım testini gerçekleştireceğimiz tütünümüzün markası Lirra markasının Black serisi, yani Dark serisi olarak çıkarttığı Cookie aromasının tadım testini gerçekleştireceğiz. Bunu mutfaktan sembolik olarak aldım. Birkaç aromalarını da almıştım. Bunlar işte Brownie, Snickers, ondan sonra Cookie, e, Raspberry muydu? Bir birkaç aroması daha vardı. Ama e, Cookie'ye video çekmeyi istememin sebebi gerçekten çok iddialı kokuyor olmasıydı. Malumunuz artık yeni yirmi beş gramlıkları şöyle size de göstereyim. Devletimiz artık bu şekilde aksiyon aldığından kaynaklı. Hani önceden açıyorduk değil mi? Ne güzel günlerde böyle tütünü karıştırıyorduk. Bakın arkadaşlar falan diyorduk. Artık bu kadar. Bunu böyle gösteriyoruz temsili olarak. Ee, daha önce Instagram'daki takipçilerimizle <clears throat> bir şey çekmiştik. Ondan sonra adını sen koy. Bir ufak bir story çekmiştik bu konuyla alakalı. Kokusu bir şöyle açtığın zaman, böyle tütünü kokladığın zaman direkt Spectrum Cookie and Milk. Yani belki çok müptelası olman lazım ikisi arasındaki koku farkını ayırt etmek için. Gerçekten birebir. Ondan sonra böyle kokuyor. Ben hatta şaşırdım. Ondan sonra nasıl böyle e, bu kadar benzer kokuyor. Yani yerli malı bandrollü bugüne kadar koklamış olduğum cookie'ler arasındaki en Spectrum Cookie and Milk, Spectrum Cookie and Milk diyoruz sürekli. Çünkü dünyadaki e, bu tütünle alakalı, cookie tütünüyle alakalı en beğendiğimiz aromayken onlar da bir boka sarmıştı artık. Kesinlikle son zamanlarda temin etmiyorum ama o zaman ne derim? Eski Spectrum Cookie and Milk derim. Artık onlara da öyle demeye başlayacağız. Arkadaşlar burada çok nargilemiz bir tık fazla demlendi. Muhtemelen bu sefer bulut gibi gelecek. Nargileyi unuttuk. Ulan bu bir iş çıktı yine. Tam böyle video basacaktım. İlk dumanlarımızı atıyoruz arkadaşlar. Bismillah. Setup'ımızda merak edenler olabiliyor. Şu şekilde işte gösteremedik. Ha. Şu şekilde bu makineyi Mazzani diye bir marka, yani bu imitasyon bir ürün. Eymen'in herhalde imitasyonu, yanlış hatırlamıyorsam. Ankara'da Bahrin Nargile satılıyor. Bana Babil'i bıraktırdı. Ben size öyle söyleyeyim. Yani ben yıllarca Babil kullandım. E, bu ürün ama şu an fiyat performans olarak herhalde kaç, yüz yirmi lira mıydı neydi bilmiyorum. Tam hatırlamıyorum ama gerçekten güzel bir ürün.
Bu, bu aralar birazcık videoları arttıracağız arkadaşlar. Birazcık tütünler almaya başladım. Bu darklardan falan aldım. Yine aynı şekilde e, diğer bir markanın da beğendiğim bir aroması daha var. Onun hakkında da zaten sohbet edeceğiz. Birazcık da tütünlerimiz hakkında yorum yapalım. Nargile ile alakalı yeni arkadaşlar da bazen izliyorlar videolarımızı. Lirra markası hakkında bilgi verelim biraz. Lirra markası arkadaşlar e, Sakarya'da fabrikaları vardı. Ondan sonra Lirra markasıyla ondan sonra bir çıkmışlardı. Sonra biraz e, daha böyle bayağı bir uzun süre piyasada yoklardı ya da varsa da Ankara'da yoklardı, bilmiyorum. Sonra derken e, fabrika ondan sonra yetkilisi, yöneticisi Ahmet Bey e, duruma bizzat el atarak tüm Türkiye çapında bu Lirra markasını e, shoplara dağıtmaya başladı arkadaşlar. Ben blond olarak e, hangi aromalarını alıyordum? Raspberry'sini e, bayağı fazla tükettim. Cappuccino'su ondan sonra yine bandrollü cappuccino'lar arasındaki en iyisiydi. Ondan sonra ben net yorum yaparım bu arada. Hani e, ben de şöyle şey yoktur. Hani iyi bir cappuccino'yu demem. Şu an Türkiye'deki üretilen bandrollü cappuccino'lar arasındaki en iyisiydi. Belki bazı arkadaşlar diyecek abi Rosanna'nın hakkını biraz fazla mı yiyorum? Rosanna da e, son zamanlarda çok uzun zamandır alıp deneme şansım olmadı arkadaşlar. Bilemiyorum. Onların da bir cappuccino'su bir ara fena değildi. Yani Ankara'ya çok nadir geliyordu. Ankara'da artık zaten Bahreyn Nargile dışında shop'ta kalmadığından kaynaklı. Shop'ta kalmadığından kaynaklı derken tabii ki var. S B B Nargile var. Ondan sonra e, yine Tüten Adıyaman var. Yani birçok shop var ama ondan sonra böyle Rosanna yok. Ben Rosanna yoktu. Bayağı getirmiyor. Mesela neden bu durum oluyordu bilmiyorum. Ankara Roto Tobacco vardı. Ondan sonra Alparslan abiye selam olsun. O kapandı. Mesela dozaj darklarımı oradan alıyordum. Mesela ben hala e, dozajın bu portakallı çikolatası kurabiyeli tütünü deneyemedim. Neden satan yok? E ne yapacağım? Bir kutuyu gidip yolum evime gelirken alıyordum. Şimdi alamıyoruz. Yani ne yap? Siparişi şehir dışından da çok almıyorum. Hep genelde Ankara'dan çözüyorum son zamanlarda tütünlerimi. Kargo da yaptırmıyoruz artık malum kargo maliyetlerinden kaynaklı. Şöyle bir ufaktan duman sever arkadaşlar için her ne kadar sevmesim de bir duman atalım, bir görsünler.
Tabi arkası da beyaz olduğu için kamufle oluyor. Kapağı kaldırdım. Abi bak, nargilede bunlar çok önemli. Şu iş çok önemli. İçtiğin içindeki tütünden çok çok daha önemli. Isı ayarı yapmak. Bazen videolarımda gösteriyorum. Şimdi ortam karanlık olduğu için buradan görünmeyecek ama daha önceden beni yakından takip edenler bilir. Mesela fol ne yapıyorum abi? H M D'yi ilk lülenin üstüne koyduğum zaman o H M D'nin altındaki toplar çok büyük olmayacak. Mesela bazen de minicik. O toplar minicik folyonun üstünde kalacak. O aradaki minik hava boşluğu, tamam mı? Senin tütününün daha geç yanmasını sağlıyor. Kömürünün ısı değeri ne oluyor? Düştükçe, artık minildikçe, yani daha az dışarı artık ısı vermeye başladıkça ne yapıyorsun abi? Hafiften böyle tepeden tepeden tıklatıyorsun böyle, anladın mı? Ondan sonra gömülüyor. Aslında manuel bir asansör sistemi yapmış oluyorsun. Simulation E M S seven kardeşlerimize buradan selam olsun. Yani bunlar hakikaten çok önemli şeyler. Artık bunlar da bilmiyorum hani böyle anlatan kaldı mı? Ben zamanla videolarımda çok bahsettim, değindim ama artık nargilenin de böyle maalesef eski tatları kalmadı. Yani benim o ilk YouTube'a video çektiğim zamanlardaki o heyecan, o hırs, o istek, o fabrikaların o çıkarttığı tütünler, ya neydi ya, ne seriler geliyordu böyle. Hepsi de gerçekten böyle güzel aromalar hep alıyorduk. Şimdi de sağ olsunlar fabrikalar yine güzel aromalar ellerinden geleni yapıyorlar. Ondan sonra bunlardan bazılarını tabii ki yine beğenmediklerim illaki oluyor. Onları da açık bir dille söylemeye çalışıyorum. İşin açıkçası son zamanlarda çok bandrol, yani yerli malı üretilen ürünlerden çok almadım. Hep cappuccino ağırlıkta gittiğim için e, hep Azat cappuccino'lar. Neyse ya, tütün anlatıyoruz. Nerelerden nereler açıyor. Bayağıdır uzun video çekmeyince şeker niyetine konu konuyu açıyor. Yani daha yeni şöyle bir geçen gün ufaktan bir girdim böyle. Daha işte Daim'in ananas gofreti. Arkadaşlar gerçekten çok güzel yapmışlar. Daim'in dark ananas gofreti, dark ananas gofreti. Gerçekten benim çok hoşuma gitti. Bazen bana kardeşlerimiz yazıyor. Ya abi diyor, benim açınca böyle aramaya yoğunluğu pöfür pöfür gelsin. Al kardeşimiz, onu da alırsan güzel olur. Pastane seviyorsan cookie. Bakın içmeme gerek yok. Daha da devam etmeme gerek yok. Tadını zaten belli etti. Gayet güzel. Yani ülkede bu ürün üretiliyorken ondan sonra şu an bilmiyorum ama o son zamanlardaki aldığım Spectrum Cookie and Milk'ler harbiden çok boktandı. Çok kötüydü yani. Hatta bunu ee, hadi onu da konu konuyu açıyor. Değinelim. Ya bugün aldım. Tabii nadir aldığımız tütünler. Sürekli almıyoruz. Hep cappuccino falan geleneksel aromalar içiyoruz daha çok.
Ondan sonra ana ağzımız şekerlensin diye aldık. Lan bir içtim tütün bok gibi amına koyayım. İçilecek gibi değil. Böyle tütünü koyuyorum. Ekşi ekşi bir tat geliyor. Daha on, on dakika falan tamam. Ondan sonra cayır cayır ekşiyor tütün. Allah Allah falan böyle. Neyse bizim WhatsApp grubundan yazdım ya arkadaşlar. Böyle bir sıkıntı yaşıyorum ben falan var mı? Sonradan bazı bu kardeşlerimiz de yine daha yaşıyormuş. Sonra bir tane adını hatırlayamayacağım bir esnafımız fabrikaya Rusça mail atmış. Adamlar anında geri dönüş yaptılar. Dediler ki adamlar, dediler tütün üretimimizde evet bir hata sıkıntı oluştu. İsterseniz ürünlerinizi geri iade edebiliriz, para iadesi yapabiliriz tarzında bir cevap maili de gelmişti gerçekten. Ondan sonra hani e, Spectrum Cookie and Milk o yüzden bayağıdır da almıyorum işin açıkçası ama şu ürün gerçekten yani övmek için falan demiyorum, yanlış anlamayın. Çok başarılı bir cookie çalışması. Şu ana kadar benim Türkiye'de çalışılmış olan en iyi cookie olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim. Tabi bunların yurt dışı paketleri de olmazsa olması lazım. Yani bu çok tuzlu oluyor böyle de. Buradan da yine aldığın zaman ne oluyor? Ben kaçtan aldım bunu? yetmiş mi aldım, yetmiş beş mi aldım, seksen mi aldım bilmiyorum. Hep fazla fazla aldığım için. Yani şöyle bir şey oluyor. Yine kargo parası falan bindiği zaman evet bir tık daha pahalı kalıyor. Beklemeden gidiyorsun alıyorsun shop'tan falan inşallah. En azından bir yüz gramlık muhabbetten devletimiz düzeltir. Videodan sonra kesinlikle kapatılacak olan tütünlerden değil. Abi o işte Spectrum Cookies Milk'in güzel olan versiyonlarıyla peki birebir kıyasladığın zaman nasıl? Spectrum Cookies Milk hakikaten çok güzeldi. Hele ki o beyaz paketine ben bayılıyordum. Ee, onun hissiyatına yakın ama onun kadar da iyi değil. Ama şu an sen Türkiye'de alabileceğin en iyi Spectrum Cookies Milk. Yani ya da sana şöyle, bana şöyle sor. Abi şu an Spectrum Cookies Milk beyaz paket mi alırsın yoksa bunu mu alırsın dersen son nargile içeceksin, gidicisin. Tamamen bunu son nargilemi bununla içmek isterim. Aroma güzel geliyor. Pünel de hazırladım bu arada arkadaşlar. Ondan sonra e, Mit markasının S B B özel üretmiş olduğu bir lüle. Ondan sonra sevgili Ümit'in lülesi. Ondan sonra S B B üretmiş geniş çanaklı. Ben öyle sevdim, hazırlayayım dedim. Bir bayağıdır da deneyemiyordum. Bu lüle de güzelmiş. üç yüz liraya almıştım herhalde.
Böyle içiyorum kesinlikle. Ağırlık yönünden de yorum yapayım. Kıvamında. Güzel. Benim ben çok ağır tütünleri seven, böyle darkta özellikle çok ağır tütünleri seven, böyle içerken bayılan, o da addelere çok alışık olan birisi olmayarak bunu içtiğim zaman beni gayet e, aromatik yönden memnun eden ve e, güzel tadı gelen bir, hatta bunu delikli de içseydim belki bir tık daha da hoşuma gider gibime geliyor. Bir denemek lazım. Pünelde hazırladım ama. Yine Daim'in süt mısırı aroması keza o da güzel. Yani şöyle arkadaşlar, bu e, şey olarak yükleyeceğim videoyu ama beni düzenli takip edenler de bazen soruyorlar abi ne alalım falan. Onlara da fikir olsun araya başka markaları da koyuyorum. Evet. Kodları bu arada arkadaşlar, e, Lira'nın şöyle bir güzelliği var. Black markası Lira'nın. Birebir tutuyor kodları. Yani hepsini aynı kodlarla çıkartmıyorlar fabrikadan. O yüzden kod, kodunda ne yazıyorsa o. Poşette cookie yazıyordu herhalde bu. Ondan sonra Snickers da açmıştık. Brownie de açtık da onları içemedim. Bir koku kokularına bakmıştım. Kodları tutuyor. İçtikçe biraz daha şekerlenecek. Yani güzel bir çalışma olmuş arkadaşlar. Yani ben beğendim. Ee, Spectrum Cookie and Milk'in o paketlerini ve özellikle beyaz paketini seven arkadaşların muadili olarak beğeneceğini düşünüyorum. Ondan sonra ona çok benzer bir tat olmuş. Ee, güzel yani, ben beğendim. Böyle de kısa güzel bir videomuz olsun. Ondan sonra yine böyle başka markalar denk geldikçe ondan sonra konuşmaya çalışacağız. Bir şeyler anlatmaya çalışacağız. Birazcık daha inşallah arttıracağım videoları. Onun haricinde Daim'in işte Dark Ananas Gofret'inin videosunu da bir çekmek istiyorum. O da gerçekten aromatik yönden çok yoğun ve güzeldi. Ondan sonra işte bu cappuccino'cular, Azat Cappuccino ile İzmir Cappuccino'larını karıştırarak içiyorum. Ondan her ne kadar memnun olmasam da ihtiyaçlarımı hallediyor. Onunla alakalı bir video çekeceğiz. Durumlar bu şekilde. Buradan hepinizi en devrimci duygularımla selamlıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.